Bir dakika, bunlar hareket ediyor. Fotoğraf sayılmaz ki. İzin verin tekrar başlayayım. Merhaba, ben Kutay Kösem. Foton serisinde bu haftaki konumuz kitaptı. Kitapla ilgili aslında benim geçmişte çektiğim bir fotoğraf vardı. Sonra defalarca kopyaları yapılmıştı falan. Ama tabii ki bu seri yeni bir şey üretmekle ilgili. Ben de o yüzden yeni bir fotoğraf çektim. Fotoğrafa gelecek olursak, ben kitap okurken insanların nasıl hayaller kurduğunu, kendilerini nasıl farklı bir ortamda gibi düşündüklerini göstermek için bir fotoğraf çekmek istedim. Ve bunun için de şöyle bir yola girdim. Yerde kitap okuyan bir adam, ben. Arkada bir ağaç gölgesi, böyle korku filmlerinde olur ya, böyle gece dışarıdan bir ışıkla birlikte bir ağaç dalları falan böyle gölgesi eve girer. Öyle bir şey olsun istedim. Bir tarafta da böyle ışıklı havai fişek gibi, böyle çatapat gibi, fişek gibi bir şeylerin bir ışık oluşturmasını istedim. Dolayısıyla fotoğrafın iki tarafı farklı farklı modlarda olacak. Bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık. Peki bunu nasıl yaptım? Öncelikle kendimi nasıl aydınlattığımdan bahsedeyim. Sağ tarafta bir difüzör var ve arkasında da bir flash var. Dolayısıyla bu büyük bir softbox gibi bir ışığa dönüşüyor ve beni o aydınlatıyor. Gölgeye gelirsek aslında bu fotoğrafın en etkileyici yanı bence oydu. Arkamda bir gölge oluşturdum. Bunu nasıl yaptım peki? Bir flash arka plana doğru patlıyor. Ama arada bir şey olması lazım ki gölge oluşsun. Araya ne koyacağımı düşünürken aklıma evde kullanılmayan bir cam vardı, eski balkonumuza ait. Onu bu işe adamaya karar verdim ve guaj boyayla üzerine bir ağaç çizdim. Çizim yeteneği konusunda hiçbir iddiam olmasa da en azından işimi gördü. Yeterince bir gölge olabilecek kadar şekilleri verdim. Zaten gölge de çizimin kendisi kadar keskin hatlı olmayacağı için çok da detayların pek bir önemi olmuyor. Ama bu noktada şöyle bir sıkıntı vardı. Beni aydınlatan ışık ve fona o gölgeyi oluşturan ışık aynı renkteydi. Ben bunun böyle olmasını istemiyordum. Dolayısıyla ikisini farklı renklere getirmem gerekiyordu. Bunun için de yaptığım şey, fonu aydınlatan ışığa, gölgeyi oluşturan ışığın önüne bir soğuk filtre koymak istedim. Bildiğiniz gibi daha önce ben balonlarla bu tarz şeyler yapmıştım ama evde balon yoktu. Ben de bir kitap kabı kullandım. Hani eskiden okula giderken defterlerimizi, kitaplarımızı kapladığımız kaplar var ya, onların aynısından bir parça kestim ve o flaşın önüne koydum. Diğer flaşı da tam tersine ısıtmak istiyordum. Onun önüne de sıcak renkte bir şey bulmam gerekiyordu ama sıcak renkte bir şey bulamadım. Daha doğrusu bir kitap kabı olmadı veya bir balonum yoktu. Ben de evdeki poşetlere baktım, eski poşetlere. Orada sarı bir kısmı olan bir poşet buldum ve onun o kısmını kesip flaşın önüne koyaraktan flaşın daha sıcak bir renkte olmasını sağladım. Bu noktada çektiğim fotoğrafta ben yerde oturuyorum. Arkada gölge var. Gölge düzgün şekilde aydınlanmış, düzgün şekilde gözüküyor. Ben düzgün şekilde aydınlanmışım ama bu kadar. Ama ben fotoğrafın bundan ibaret olmasını istemiyordum dediğim gibi. Bunun için de evdeki kitaplardan sayfası kopuk olanları buldum ve o sayfaları yerlere yerleştirip ondan sonra onların fotoğrafını çektim. Burada önemli olan şey, kendimi çektikten sonra makinenin konumunu hiçbir şekilde değiştirmiyorum. Netliğimi hiçbir şekilde değiştirmiyorum. Makine sabit şekilde kalıyor. Ondan sonra o yaprakları koyarak yerlere fotoğraflar çekiyorum. Daha sonra yaprakları havada yakalayacak şekilde fotoğraflar çekiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Makinemi iki saniye gecikmeli moda alıyorum. Deklanşöre basıp Yaprağı havaya atıyorum. O düşerken zaten bir şekilde denk geliyor. Arka arkaya birkaç denemeyle yeterince havadaki yaprakların fotoğraflarını elde etmiş oldum. Onları da daha sonra kullanacağız. Ama iş burada bitmedi. Dediğim gibi fotoğrafın diğer tarafına da daha parlak bir şeyler istiyordum. Bunu yapmak için de doğum günlerinde pastanın üzerine konan maytaplardan kullandım. Onu bu sefer makinemin ayarlarını değiştirdim. Pozlamasını değiştirdim ki etraf tamamen karanlık olsun. Flaşlarımı kapattım. Ve uzun pozlama olacak şekilde odamdaki bütün ışıklar kapalıyken fotoğraf çektim ve maytapı yakıp farklı ışık boyama teknikleri yaptım. Sağdan sola götürdüm, önden arkaya getirdim. Farklı farklı onunla ilgili fotoğraflar çektim. Onları da toplamış oldum. Daha sonra düzenleme kısmı geliyor ki bu işin aslında hep her şeyin bir araya geldiği nokta. Orada da yaptığım işlemleri sıralayacak olursak ilk başta kendi olduğum fotoğrafın etrafını temizledim. Kadraja giren çıkaramadığım şeyleri orada kaldırdım. Daha sonra yaprakları yerleştirdim. Daha sonra bu bahsettiğim ışıkla boyama tekniklerini fotoğrafın üzerine koyup onların görünmesini sağladım. Ve kaba bir renk düzenlemesinden sonra fotoğraf son haline ulaşmış oldu. Foton serisi tabii ki sizlerin katılımıyla birlikte ilerleyen bir şey. Dolayısıyla sizlerden gelen fotoğraflar ve videoları da görmek istiyorsanız bu videonun açıklaması kısmına bakabilirsiniz. Onun dışında yine bu videonun açıklaması kısmında bu serinin ne olduğunu ve bu seriye nasıl dahil olabileceğinizle ilgili bilgileri paylaştığım video bulunuyor. Eğer katılmak isterseniz ona da bir göz atmanızı öneririm. Onun dışında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, bu tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olarak bunlardan haberdar olabilirsiniz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve hatta belki de paylaşmayı lütfen unutmayın. Tabii ki görüşlerinizi de yorumlar kısmında duymaktan mutluluk duyarım. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.